Bu hafta Bill Hwang'ın Archegos Capital Management'ındaki kayıplarla sarsılan yatırımcılar, zorunlu satışların azalmasıyla birlikte dikkatlerini büyüme ve enflasyona çevirdiler. Avrupa'nın aşılamayla mücadelesi ve koronavirüsün yeniden canlanması büyüme beklentilerini yumuşatırken Amerika aşı uygulaması hedefleri aşıyor. Diğer yandan piyasanın dikkati, Amerika Başkanı Biden'ın açıklayacağı altyapı paketinin büyüklüğü ve fonlamasının nasıl yapılacağı konusunda. Paketin fonlamasının büyük oranda vergi artışlarıyla sağlanacağı söylenirken, gündemde olan akaryakıt ve seyahat vergisinin ise Beyaz Saray tarafından reddedildiği öğrenildi. Dün Dow Jones hariç, Amerikan endeksleri 30 günlük ortalama hacmin altında işlem görmesine karşın Nasdaq öncülüğünde seansı değerlenerek sonlandırdı. Dow Jones endeksi yatay negatif olarak günü kapatırken S&P 500 endeksi %0.36 ve Nasdaq %1.54 oranında primlendi. Dow Jones endeksinde en çok değerlenen sektör %0.6 ile IT olurken, finans ve enerji sektörü %1'in üzerinde değer kaybederek en kötü performansı sergilediler. S&P 500 endeksinde ise IT %1.5 değerlenirken enerji ve finans sektörü %0.8 civarı değer kaybetti. Gün içerisinde en yüksek 3994 seviyesini test eden endeks tüm zamanların en yüksek değerine ulaşmış oldu. Aşılama oranlarında Amerika'nın gerisinde kalan Avrupa borsalarında düşüş hakimdi. Euro Stoxx 50 endeksi %0.18 ve FTSE 100 endeksi %0.86 oranında değer kaybederken DAX endeksi günü yatay olarak sonlandırdı. FTSE 100 endeksinde Nasdaq'ta yaşanılan yükseliş ve Amerika Başkanı Biden'ın altyapı paketi beklentileriyle IT ve altyapı sektörü sırasıyla %1 ve %0.95 oranında değerlenerek en iyi performansı sergilediler. Dün açıklanan ekonomik veriler arasında Asya tarafında Japonya Şubat ayı öncü sanayi üretimi verisi beklentinin altında eksi %2.1 ve Çin Mart ayı PMI verisi beklenti olan 51.2'nin hafif üstünde 51.9 olarak açıklanırken, Avrupa tarafında İngiltere 4. çeyrek son revize gayri safi yurt içi hasıla verisi beklentinin üstünde %1.3, Almanya Mart ayı işsizlik verisi eksi 8.000 ve Avrupa bölgesi Mart ayı öncü tüketici enflasyonu beklentinin hafif altında %1.1 olarak açıklandı. Amerika tarafında ise Mart ayı ADP istihdam değişimi beklenti olan 550 binin altında 517 bin, Chicago PMI verisi beklentinin üstünde 66.3 ve Şubat ayı bekleyen konut satış rakamları beklenti olan eksi %3'ün altında eksi 10.6 olarak gerçekleşti. Piyasalar, Avrupa bölgesi ve Amerika için Mart ayı son revize Markit PMI verilerini, Amerika işsizlik rakamlarını ve ISM verilerini takip edecek. Dün Amerika'da detayları ortaya çıkmaya başlayan mali paketle birlikte dolar endeksi ayı değer kazanarak bitirmesine karşın kapanan pozisyonlar sebebiyle günü değer kaybederek sonlandırdı. Güne 93.238 seviyesinden başlayan dolar endeksi gün içinde en yüksek 5 aylık zirvesi olan 93.44 seviyesini gördü ve bu seviyede kar satışlarıyla karşılaştı.
Gün içinde en düşük 92.99 seviyesini gören endeks, günü 93.216 seviyesinden değer kaybederek sonlandırdı. Euro dolar paritesi gün içinde en düşük 1.17.04, en yüksekse 1.17.60 seviyesini gördü ve günü 1.17.27 seviyesinden %0.1 değer kazanarak sonlandırdı. G10 para birimleri içerisinde en çok değer kazanan para birimlerinden biri de sterlin oldu. 1.37.41 seviyesinden açılış yapan sterlin dolar paritesi gün içinde en düşük 1.37.17, en yüksek 1.38.12 seviyesini gördü ve 1.37.82 seviyesinden %31 değer kazanarak günü sonlandırdı. İki gündür satışların hakim olduğu spot altın günü %1.32 değer kazanarak sonlandırdı. Sabah saatlerinde Mart ayının başında test ettiği 1676 dolar seviyelerine gerileyen spot altın, akşam üstüne doğru alımların hızlanmasıyla günü 1707 dolar seviyesinden sonlandırdı. Sabah saatlerinde kritik 24 dolar seviyesinin altına 23.78 dolar seviyesine kadar gerileyen spot gümüş ise doların değer kaybıyla beraber gün içinde en yüksek seviye olan 24.53 dolar seviyesine kadar yükseldi ve 24.42 dolar seviyesinden %1.64 değer kazanarak günü tamamladı. Salı günü %1.77 seviyesine kadar yükselen Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri dün sakin bir günü geride bıraktı. %1.70 ila 1.74 dar bandında hareket eden 10 yıllık faizin getirisi bir önceki kapanışa göre 3 baz puan yükselerek %1.73 seviyesinden günü sonlandırdı. Avrupa bölgesi tahvillerinde ise İngiltere dışında alışlar hakimdi. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi yarım baz puan gerileyerek eksi %0.29 seviyesinden işlem görürken, İngiltere 10 yıllık tahvilin getirisi 2 baz puan yükselerek %0.84 seviyesinden günü sonlandırdı. Türk Hazine Euro tahvilleri Türk lirasının değer kazanmasıyla gün genelinde alıcılı işlem gördü. Getiri eğrisi genelinde 15 ila 25 baz puanlık daralma kaydedilirken alımlar daha çok orta ve uzun vade kıymetlerde yoğunlaştı. 5 ve 10 yıl vadeli kıymetler sırasıyla %6.28 ve %7.10 bölgesinde kapanış yaparken 5 yıllık ülke risk primi 7 baz puan gerileyerek 475 seviyesinden işlem gördü. Şirket ve banka tarafında uzun vade sermaye benzeri kıymetlerin getirileri yatay kalırken 24 ila 26 vade senior kıymetlerde satışlar hafif de olsa devam etti. Hem kısa hem de uzun vade sermaye benzeri kıymetlere yerli ve yabancı talebinin devam etmesi likiditenin yine sınırlı kalmasına sebep oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.